Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PKX'de aldığıma pişman olduğum paketleri göstereceğim. Like attıysanız ve abone olduysanız videomuza başlayalım. Evet, ilk paketimizden başlıyoruz şimdi. Neredeydi o paket? Ha, hastane paketi. Cidden arkadaşlar o kadar kötü bir paket ki. Ben sırf terliği için almıştım. Terliği de çok kötü çıktı. Yani kaç TL olduğunu hatırlamıyorum. Bir 60 bin 30 bin TL falandı, bilmiyorum yani. Hiç aklımda değil ama gerçekten çok kötü bir paket. Yani efendime söyleyeyim altı üstü sonra maskesi falan çok kötü. Terliği de fena değil yani. Kombinlerde olabilir ya da videolarda hastane videosu, ev videosu falan olabilir ama ben sevmiyorum. Yani pişman oldum bu paketi aldığıma. Şimdi ikinci paketimize geçelim. Evet. İkinci paketimiz bu. Bunun hatta videosunu çekmişim. Bir dakika maskeyi çıkarayım da. Evet. Bu pakete diyecek lafım yok. Ben sırf üstü için almıştım. Hatta videosu bile var bunun. Yani Ramazan güncellemesinde gelmişti. Ha, ben hiç sevmedim ama. Yani eteğine bakın, yani sandaletine bakın. Sandalet desen sandalet değil. Örtüye bakın. Yani örtü ne alaka PKXD'de diyeceğim. Aşırı kötü bir paket yani. Ben üstünü bile beğenmiyorum. Altına mesela bir şey giysem rastgele mesela arkadaşlar göstereyim size. Nerede beli? Bakın beli yok. İskeletsiz. Yani o yüzden ben bu paketten nefret ediyorum. Diyeyim yani. Don takımı falan giyeceğim hatta. Şimdi üçüncü paketimize geçelim. Evet, nerede o paket? Bu paket. Arkadaşlar. Ben bunu sırf saçı, kulağı, ayakkabısı ve çantası için almıştım. Şu eteğe, şu üste bakın. Hiç kombin yapılamayacak kadar kötü. Saçı desen çok kısa arkadaşlar. Biraz daha uzun olabilirdi ve daha çok sallanıyor olabilirdi. Eteği temizlikçi eteği gibi. Üstü de mutfaktaki hani hizmetçiler var ya, onun gibi. Yani ben resmen şu an pembe bir okul hizmetçisiyim. Yani öyle diyeyim arkadaşlar. O yüzden ben bu paketi yani sevmiyorum. Pişman oldum aldığıma yine. Bunu da sevmiyorum. Bunu da işte dediğim gibi çok kötü. Sıra diğer paketimizde.
Nerede o paket? Bir dakika, bulamıyorum. Paket yok. Nerede? Ha, gözümün önündeymiş ya. Bir dakika, ayakkabısı yok mu bunun? Rastgele bir ayakkabı giyeceğim o zaman. Ayakkabısı bile yok gördüğünüz gibi. Ayakkabısı bile yok. Şaşırtıcı. Çantasını da çıkaracağım. Saçım neden böyle kaldı benim? Bir dakika. Bunun sırf şapkası, sırf üstü için almıştım. Şapkaya bakar mısınız? Alnım gözüküyor, alnım. Arkadaşlar gerçekten. Sonra altına bakın. Bu da yine market çalışanı, hizmetçi, ayakkabısı bile yok. Pakette ayakkabısı bile yok. Ben buna 30-60 bin TL falan vermiştim. Deminki pakete de 150 elmas verdim. Elmasıma bakın. Ondan önce başka paketler de almıştım. Çok güzel diyerek aldığım o demin tavşanlı paket, temizlikçi paket çıktı. Neyse. Bunun ayakkabısı bile yok dediğim gibi rastgele bir ayakkabı giydim. Altına bakın. Bilgecan dedeye döndüm. Zaten şortsumda da arkadaşlar zaten hatırlamışsınızdır. Yani bilenler vardır. Yani görmüşsünüzdür. Şortsum var benim, al sana diye Bilgecan dede köle olan şey yapmıştım. Onun altına bile bunu giymiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve şapkaya bakın, minicik minicik. Alın bunu petinize giydirin. Diğer pakete geçiyoruz. Ay. Nerede o paket? He. Bu paket. Aldığıma o kadar pişman oldum ki ben bunu alırken çok severek aldım. Ben bunu eskiden elmasla ve bilmiyorum parayla mı bayağı yüksek bir miktarda parayla satılıyor sanıyordum. 20.000 TL'ymiş. 20.000 TL'm boşuna gitti. Yani sırt çantası için almıştım. Sırf sırt çantası için. Tek güzel şey şu anda sırt çantası. Başka güzel bir şey yok. Yani ayakkabıya bak, dona bak, üste bak. Eldiven desen ne yani? Şapka var, saçımız çıksa şu şapkadan kel olduk. Ay, bunu da hiç sevmiyorum işte. Şimdi diğer pakete geçiyoruz. Bunun kafasındaki şeyi çıkarayım da. Bir dakika, sırtını da çıkarayım bunun sırtındakini.
Bu paket. Ben bu paketi Paskalya, bir yıl önceki Paskalya'da almıştım. Ve çok pişmanım. Sırf eldiveni için ve Paskalya'da uyumlu olsun diye almıştım ve sonuç. Şöyle şu maske ne alaka? Maske, üst, alt. Altın arkasında neden böyle bir bez gibi bir şey var? Sonra ne bileyim şu ayakkabılar neden böyle biraz kalın olamaz mıymış? Yani ve kalıplı olamaz mıymış? O yüzden ben bu paketi aldığıma o gün pişman olmuştum. Sırf eldiven için aldığım paketin max. Yani sırf eldiven için aldığım paketten beklediğim max performans. Bu şekilde. Şimdi diğer pakete geçiyoruz. Çıkmıyor da. Yapıştı üstüme. Neredeydi o? Nerede? Ben hiç bulamıyorum ya aldığım pişman olduğum paket. Ha burada. Tamam. Bir dakika. Maskem kalmış. Maske nerede? Yani bu ne ya? Ha cidden almışlar koymuşlar. Ben bunu sırf eteği ve kulaklığı için aldım. Başka bir nedeni yok. Kulaklığını Fashion Star'da görmüştüm. Ya, yakın zamanda değil. Bu Fashion Star'dan bir önceki gelen Fashion Star'da almıştım. Merak ettim, bu oyunda değil. Acaba sonda üstteki satın alma işaretinden alabilir miyim diye. Bu şekilde gördüğünüz gibi çarşıdaki teyzelere döndük. Bu saç nedir ya? Bu saç nedir? Ben buna kaç TL verdim onu bile hatırlamıyorum. Ayakkabıya bak. Gerçekte şu kıyafet değil de satılan ayakkabı, saç. Sırf eteği için aldım ve çok kötü çıktı. Çok pişmanım. Gerçekten çok pişmanım. Devam ediyorum. Bu paket. Ha, diyeceksiniz ki bu paketin neresi kötü? Bal gibi paket diyeceksiniz. Ben sırf saçı için aldım zaten. Ve şu kafasındaki şey için aldım. Şu etek, şu üstüne hiçbir kombin yapamıyorsun. Özellikle şu ayakkabının kötülüğü şaka mı? Çok kötü. Biraz kalıplı yapsaydınız, bir spor ayakkabı olsaydı. Biraz kısa bir sandalet de olabilirdi mesela. Çok kötü. Ben o yüzden bu paketi de sevmiyorum. Çok kötü. Bu pakette sevmiyorum. Sırf saçını ve şu kafasındaki şeyi ve bir anlam veremediğim bir nokta daha var. Saçı neden pembe? Yani o Olimpos Dağı zamanlarında öyle bir şey var mı onu bile bilmiyorum. Bence pembe saç diye bir şey yoktur bacım. Yani boyatırsın ama yoktur. Çok pişman oldum bunu aldığıma da yine.
Çok üzgünüm. Buna 75.000 TL verdim. Keşke almasaydım. Almaz olaydım. Oy, neyse diğer pakete geçiyoruz arkadaşlar. Bu paket. Ha, bu değil, bu hatta. Evet. Bir dakika. Şapkasını çıkaracağım. Şapka mı? Ne? Saçı. Değiştirelim saçı. Evet, bu pakette gördüğünüz gibi böyle rezalet bir paket yok yani. Yani şu kafama taktım. Mesela bu saçla ben bunu taksaydım. Mesela kombin yapmayı düşünüyorum şu yıldızla. Düşünüyordum hatta. Bu yıldız kafama taktığım anda yapıştı kafama bu. Bakar mısınız? Saçım gözüküyor. Ağzı nerede yıldızın? Sonra şu kafasındaki şeye bakın. Bu ne? Ağzım yok. Şöyle küçük minicik fışkırmış oradan. Şu yapışıyor. Kolumun içine giriyor. Şu, özellikle şu altın rezaletliği. Bari bir mayo olsaydı, bir kısa bir şey olsaydı. Bu ne? Ayaklara bakın arkadaşlar. Ördek oldum. Diğer pakete geçiyoruz. Buna da aldığım için pişman olmuştum. Ay, sıra diğer pakette arkadaşlar. Gerçekten. Bu değil hatta. Bir dakika, bu değildi. Buydu. Evet. Buna diyeceksiniz ki yani sevenler vardır aslında ya. Ben bilemiyorum. Sevenler vardır ama ben bu paketten nefret ediyorum. Bu paketin üstü yani. Bu alt nedir? Köydeki teyzelerin altı gibi. Çok uzun, çok kabarık. Bakar mısınız? Boşluk var içeride. Böyle düz yapmışlar. Sonra ayakkabı o kadar çok büyük ki ayakkabı aşırı büyük, aşırı topuklu. Sonra kurdelesine bakın. Başka yani benim saçım kurdeleli zaten. Kurdelesiz saçlarda kullanılabilir ama bilemiyorum yani. O yüzden yine ben bu paketi aldığıma pişman oldum. Neyse. Sıra diğer pakette. Yine aynı. Bunun aynı tıpatıp aynısının farklı renklisini gösteriyoruz. Bu. Bunun diğeri de var. Birazdan onu da gösteririm hatta. Kafamda şu kaldı. Herkes çevrimiçi olup duruyor. Videoma çıkıyor sürekli. Neyse bir şey olmaz. Sonuçta çoğu takipçim. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun üstü crop gibi. Şöyle ten rengim gözüküyor buradan. Mesela atıyorum altına bunun bir şort giymek istedim. Altına zaten şort da uymuyor bile. Şu altı giydim mesela. Şunu giydim. Bunu giydim. Sonra bunu giydim. Rezaletliğe bakın. Göbeği açık. O kadar minik bir crop ki. Crop gibi yapmaya çalışmışlar. Olmamış yani. Batırmışlar iyice.
Öyle. Ayakkabıya bakın. Çok kötü. Erkek ayakkabısı bu. Etek de deminki gibi aynı şekilde çok kötü. Çanta zaten. Bu ne ya? Neyse. Oy. Of diyeceğim. Evet, diğer paket. Kaçıncı paket? Allah bilir. Çünkü ben de unuttum artık. Saymadım da. Bunu sırf üstü ve şu topuklusu için aldım. Gayet güzel bir paket ama etek şaka mıdır? Etek yerlerde sürünüyor. Tozlanmaz mı hiç bu etek? Gerçekten şaka mı? Çok uzun ayrıca. Burama belime kadar geliyor. Yok şu boynuma kadar gelseydi etek. Hiç gerek yoktu ya. Neyse. Diğer pakete geçiyoruz. Buna çok bir lafım yok. Sadece eteğine lafım var. O kadar. Neyse. Diğer paket gelsin. Ay, nerede o paket? Dur, gözümün önünde ama ben göremiyorum. Biliyorum. Bu. Böyle mi rezaletlik? Yani böyle bu kadar rezaletlik olmaz. Nefes alamıyorum artık. Şey yapmaktan, linçlemekten kıyafetleri. Ayakkabıya bakın. Köydeki çöpte bulduğum ayakkabı. Şu eteğe bakın. Şu şapkaya, şu surata bakın. Ben bunu sırf üstü ve şapkası için aldım. Şapkası saçımın içine gidiyor. Ve yüz desen yüz değil. Makyaj yapmaya çalışmış olmamış. Batırmış. Neyse. Diyecek lafım yok. Diğer pakete geçiyoruz. Arkadaşlar. Ay, son birkaç tane daha göstereceğim paket var aslında. Bu paket. Ya bu kadar mı kötü olur? Ay, cidden. Bu kadar mı kötü olur? Benim aldığım bir paket yani çoğu paket uğursuz çıktı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben bunu bilmiyorum yani aldım öylesine yeni geldiği için. Şu kaska bakın, kel oldum. Bunda da bari önümdeki şu saç pinçikleri çıksaydı. Şu üste bakın, çok kalın. Bir dakika ya, benim bu şimdi kaykay kıyafet değil mi? Neden kalın giyiyorsun? Göstereceğim bir dakika. Saçmalığa bakın bir dakika, bekleyin. Kaykay çıkarttım. Saçmalığa bakın, çok uyumsuz. Başka bir kaykay koysam bile uyumsuz. Şu ayakkabıların kötülüğü, şu şortun kötülüğü. Sırf eldiven için almıştım zaten. Çöp çıktı. Diğer paket sıra arkadaşlar. Bitmiyor, bitmiyor. Bu paket. Bir dakika, saçım nerede benim?
Gördüğünüz gibi bu pakette rezalet. Ayağım bakar mısınız? Başka bir ayakkabı bulamadınız mı? Bari ayağı çıplak olsaydı. Şu suratındaki şu neydi bu? Bunun adını unuttum. Sonra altına bakın. Altı neden böyle sık tight gibi? Sırf ahtapot için almıştım. Neyse. Nerede o paket? Heh, bu. Ben neden hiçbir paketi sevmiyorum bu arada? Neyse. Bu zaten son. Bundan sonra son bir tane daha paket var. Sonra bitiyor. Eldiveni de çıkart. Şöyle okey. Tamam. Aslında bu paketin çok bir kötülüğü yok. Ben eteğinden üstüne başka yok yani. Bir de saçından. Saçındaki şu pikselliğe bakın. Bozuk yapmışlar saçı. Piksel piksel gözüküyor. Ama saçı fena değil. Şu etek ve üst çok kötü o kadar. Şimdi bir tane daha paket göstermek istiyorum size. Son bir tane daha paket göstereceğim. Ve bitecek. Çünkü yeter, ben de yoruldum. Şu paket. Şu paketin kötülüğü şaka mı? Yani bir erkek neden crop giysin? Erkek paketi bu. Saçından anlarsınız zaten. Şu ayakkabıları güzel. Saçı kötü. Üstü fena değil. Kızlar giyebilir. Altı kötü, çok kötü. Altı aşırı kötü. Üstü çok kötü. Yani üstü fena değil diyeceğim. Çünkü arkadaşlar erkek neden crop giysin? Erkek neden crop giysin? Neden? Anlamıyorum. Neden erkekler crop giymek istesin ki? Bu dünyada crop giyen erkek olsun. Vallahi helal olsun diyeceğim. Neyse. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.